Evet, değişkenler konusuna geldik. Ee, değişken tanımlamak için dolar işaretini kullanıyorsunuz değişkenlerinizin başında ve e, değişkenlerinizin içinde harf, rakam veya alt çizgi olabiliyor. Ama boşluk ve özel karakterler kullanamıyorsunuz. Onu size söyleyeyim. E, P H P'de e, tanımlama yaparken diyeceksiniz özellikle C'den, C Sharp'tan, Java'dan gelmiş arkadaşlar. Hocam ben burada e, bir değişken tipi görmüyorum. Aslında değişken tipi var. Diyeceksiniz neye göre değişken tipi belirleniyor? İlk tanımlamaya göre belirleniyor. JavaScript, Python gibi dillerde bu özellik vardır arkadaşlar. Burada da bu özellik var. İlk tanımlamaya göre belirleniyor. İlk tanımlamada örneğin tırnak kullanıyorsunuz, diyor ki arka planda string. Siz ilk tanımlamada eğer sadece sayılar belirtiyorsunuz, diyor ki integer. Tabii bunu arka planda çeviren bir mekanizması var. Arkadaşlar değişkenlerin bir tipi olmak zorunda. Onu size söyleyeyim. Örneğin e, P H P'de bazen görüyorum onu. Değişken tipi yoktur. Değişken tipi vardır. Sadece ilk tanımlamada belirlenir. Bu noktaya dikkat edelim. Şimdi gelelim, e, biz de bir tanımlama yapalım burada. Echo ile çıktı alabildiğimizi gördük biraz önce. Şimdi ben de ilk değişkenlerimi tanımlamak istiyorum ama örnekleri yaparken de eski örneklerde kalsın. Şöyle gidelim. Şunu kopyalayıp yapıştırırsam nasıl olacak? Kopyaladık. Bak, yapıştırma buradaymış, tamam. Şu şekilde gidecek gibi duruyor. Şurada F iki ile girelim. Şuna ilk örneğimiz olduğu için sıfır bir diyelim. Değişkenler konusu. Yorum satırı yazarken şu şekilde C'de olduğu gibi yazabiliyorsunuz. Veya şu şekilde destekler diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde destekliyor. Hatta otomatik kendisi tamamladı. Bakın buraya da birden fazla satır e, için kullanabiliyorsunuz. Konumuz P H P'de değişkenler. Başlayalım. Evet, yorum satırlarımızı da yazdık. Büyük ihtimalle ileriki bölümlerde gelecekti ama onları artık yazmamıza gerek yok. Şimdi echo ile çıktı üretebildiğimiz gibi diğer bir taraftan da print ile de çıktı üretebiliyoruz. İkisi de benzer özelliklere sahip ama ben print'i kullanayım burada. Ve bir değişken tanımlayalım.
Değişkenimiz şu. İlk değişkenimiz olduğu için dek diyelim hadi. Ve tırnak içinde merhaba P H P değişken konusu. Evet, merhaba diyecek miyiz bakalım. Bunun için geldik. Şu değişkene tanımlamayı yaptık. Dolar deki göster dedik. Bakalım dolar deki gösterebilecek miyiz? Bunun için merhaba sıfır bir P H P çağırmalıyım. Nereden çağırmalıyım? Localhost'tan. Bakın burada duruyor. Tabii merhaba şimdi sıfır bir oldu. Böyle devam edeceğiz. Bakın merhaba P H P değişken konusu. Oraya yazı geldi. Print'ten geldi. Herhangi bir sorun yok tahminim. Tabii burada şunu da yapabiliriz. Merak ettim. Sayı iki tane değişken tanımlasam. S gibi yüz doksan desem. Noktalı virgülü unutmayalım. Bakın bir sayı tanımladım. Hatta sayı sıfır bir diyelim buna. Sayı sıfır bir. İkinci sayıyı da sonra tanımlayacağım. Ben şunu merak ediyorum. Artı koyarsam araya ne olur? Hata mı verir? Vermez mi? Şimdi diğer dillerde hata verebilirdi. Çünkü bir tanesi integer, bir tanesi string. Toplama çalışır mı? Çalışırsa nasıl çalışır? Merak benimki. Burada ya bir alt satıra da geçmek istiyorum. Yoksa yanında çıkacak yazı. Şöyle. Alt satıra nasıl geçebilirim? Buna bakacağız. Ama bir F beş yapayım. Evet. Bakın non-numeric value encountered ve öyle bir hata verdi. Artı işlemi çalışmadı. Bu şekilde bir birleştirme işlemi gerekiyorsa noktayla birleştirme yapabiliyorsunuz P H P'de. Bir deneyelim. Bakın yanında çıktı. Diyeceksiniz hocam biraz daha görünür olsun. Alt satıra geçin. Direkt string ifadelerinizin içine H T M L etiketleri yazabilirsiniz. Bu P H P tarafındaki bir H T M L etiketi. B R ne yapıyordu? Alt satıra geçmek için kullanabiliyorduk. Ben dedim ki deck'i yazdıktan sonra B R yap. Alt satıra geç ve şunu yaz. Bakalım. Alt satıra geçti. Merhaba P H P konusu artı nokta sayı yazdığım için de bakın bu şekilde sayıyı da oraya ekledim. Çünkü deck'te ne var? B R etiketi var. Kaynağı görüntülerseniz çok daha rahat okuyabilirsiniz kodu.
Burada şöyle. Evet. Bakın aslında yazdıklarım hepsi yan yana yazılıyor. Diyeceksiniz burada görüntü olarak da hocam alt satıra geçebilir miyiz? Aklıma şu geliyor. Görüntü olarak da slash n kullanırsam bir alt satıra geçer diye düşünüyorum. Ama bunun şöyle bir şeyi var. Bu burada hiçbir etkisi olmaz. Çünkü slash n C'de kullandığım ve görüntü olarak alt tarafa geçmeydi. Evet, geçti. Cidden işe yaradı. Bakın slash n'i kullanabiliyorum. Hep C'den kalma konular bunlar. Tabii aynı şekilde C Sharp'ta da var. Java'cılar da bunları bilirler. Slash n'i kullanabiliyorum ama bakın burada hiçbir etkisi yok. Burada etkisi var. Evet, bunu da gördük. Acaba e, ikinci bir sayım olsa iki sayıyı toplayabilir miyim? Örneğin doksan. Ne dedik? Print. Tabii burada da alt satıra geçmek istiyorum ben. Toplamayı alt satırda yapsın. Onun için nokta diyorum. B R deyip B R etiketi şu şekilde yapıyorum. Evet. Ve buraya da şunu yapacağım. Sayı ile sayı ikiyi toplamını yazacağım. Bakalım, merak ediyorum toplayacak. Toplamanın birleştirme için kullanılmadığını gördük. Nokta kullanılıyormuş. Artıyı şimdi deniyorum. Ve değişkenler konusuna hızlı bir giriş yaptık. Başta burasını çalıştırayım. Bakın B R etiketi geldi. iki yüz seksen geldi. Toplam sonucu gözüktü. Buraya da F beş yaptığımda toplam sonucu gördük. Evet, yavaş yavaş P H P değişkenler konusunu çözüyoruz. Slaytımıza geri dönelim. Değişken tanımlaması yapmayı gördük. Bu arada e, örneğin şöyle bir değişkenle tanımlayabilme şansımız varmış. Bu da ilginç. Örneğin elinizde bakın değişken diye bir şey var. Adı içinde saklı. Burada deneme diye bir şey tutuyorsunuz. Dolar dolar değişken dediniz. Dolar dolar değişken dediğinizde bakın şunu dolar adı dediğinizde bakın şunu çağırıyorsunuz. Denemeyi çağırıyorsunuz. Dolar adı dediğinizde. Dolar dolardan ne yaptı? Şuradaki değişkenin ismine ulaştım. Burada özellikle büyük küçük harf ayrımı olduğunu dikkatinizi çekerim. Buna dikkat etmenizi öneriyorum.
Şöyle bir veri türlerine bakacak olursak integer veri türü var, tanımladık. Double varmış, noktalı kullanım üç nokta dört dersek işte double olacak diye düşünüyorum. Alphanumeric dediğimiz string veri tipi var, tırnakla kullanılıyor. Burada çift tırnak, tek tırnak kullanabiliyorsunuz. Mantıksal operatörler varmış. True ve false. Tamam, güzel. Bir tane object var. Bu büyük ihtimalle nesne yönelik programlamadan geliyor. Bir de array var. O da e, kullanılabildiğini gördük. Bunun da denemelerini yapabiliriz. Peki değişkenlerin veri tipini nasıl çekeceğiz? Get type komutuyla o andaki veri tipini çekebiliyoruz. Hani demiştim ya, veri tipi vardır aslında. Örneğin sayı ikinin bir veri tipi var. Dek, dek'in bir veri tipi var. Şöyle çekelim. Print get type. Doğru mu yazdım? Alt çizgisi yokmuş. Get type, evet var. Parantezi açalım. Otomatik tamamlama geldi. Bakın buraya bir variable gönderebilirsin diyor. Dolar deki göndereceğim ben. Doları yazmayı unutmayalım. Evet. Noktalı virgülümüzü koyalım. Tabi buna noktalı virgül unutmuşuz. O yüzden hata veriyor. Kontrol S. Tabi hocam alt satıra geçmediniz. Hadi onu da şurada geçeyim artık. Source code'da yan yana yazacak ama diğerinde alt satıra geçtik. Bakalım deck'in veri tipini merak ediyorum. String. Görüyorsunuz. Peki sayının veri tipi ne? Sayı sıfır bir miydi? Evet. Onu da görelim. Integer. Şimdi bakın veri tipi var aslında. Veri tipi yok değil. Bunu da get type'la görmüş olduk. Bunları kullandık aslında. Escape karakterleri, kaçış karakterleri veya işte e, özel karakterler olarak çevirebiliriz Türkçe'ye. Tek tırnak için bakın başına şu şekilde gelebilir. Çift tırnak için gelebilir. Burada ters bölüyü görüyorsunuz. İki tane çift dolar işaretini kullanmak istiyorsanız. Slash n yeni satır açmak için bunu kullanmıştım. Slash r satır başı yapmak için. Slash t tab işlemi yapmak için. Bakın bunları kullanabilirsiniz. Set type'la veri tipini sonradan değiştirebilirsiniz. Hmm, bu da güzel bir özellikmiş. Büyük ihtimalle örneğin string başladınız. Veri tipini daha sonradan integer'a, double'a çevirebilirsiniz.
Isset komutu yine kullanılan komutlardan bir tanesi. Bir değişken içinde değer bulunup bulunmadığını kontrol ediyorsunuz. Yani bir anlamda bu set edilmiş mi? Çünkü bir tanımlama yapılmış, daha set edilmemiş olabilir. Bunun içine veri gelmiş mi, gelmemiş mi? Bunu isset'le kontrol edebiliyorsunuz. Unset'le örneğin bir şeyin içine veri attınız. Tamam, var. Fakat artık veri olmasın diyorsunuz. Unset komutuyla bakın içindeki veriyi silebiliyorsunuz. O hariç empty komutu var. Isset fonksiyonun tersi işlevi yapıyor. Yani bu atıyorum true döndürüyorsa diğeri false döndürüyor. Bu arada isset ve e, empty true false döndüren fonksiyonlar. Burada tabi verim string mi? Is string. Verim integer mı? Is integer. Verim double mı? Is double. True veya false değer size döndürebiliyor. Bunun tabi kullanımını size bırakıyorum. Operatörlere geldik.